Değerli arkadaşlar, sevgili eczacılar, bugün size eczane ortamı ve bunun psikolojik çevresel boyutundan bahsedeceğim. Çevresel psikoloji bu konular üzerine çalışma yapmaktadır. Burada da en önemli konulardan bir tanesi mekan genişliği, ürün çeşitliliği ve bununla alakalı yoğunluk ve bu kalabalığın insan davranışları üzerine etkisi ya da dikkat çekmeye başlamasıyla ilgili bir süreçtir. Eczane ortamının kişilerin eczaneye ilgisini çekme yönündeki pozitif etkileriyle ilgili çok ciddi araştırmalar yapılmıştır. Peki biz eczacı olarak doğru ortamı nasıl oluşturacağız? Eczanede bir farklılık oluşturabilecek miyiz? Bunu nasıl bir avantaja çevireceğiz? O yüzden eczanenin ortamı ve psikolojik ve çevre etkisiyle ilgili genel kuramlar vardır. Bilimsel çalışmalar sonucu. İşte bunlardan bir tanesi de Mehrabian'ın çalışması, işte Russell'in çalışmaları. Buna biz diyoruz ki çevresel uyarı. Peki çevresel uyarı nedir? Eczanemizin görünümü çok önemli. Ses, yani içerideki ses, dışarıdan gelen ses, hatta koku, ışık. Peki neler oluşturuyor bunlar? Bunlar bir duygusal cevap veriyor. Yani bunlar memnuniyet oluşturuyor insanlarda. Bir coşku duygusu oluşturuyor. Eğer hakimiyet duygusu oluşturursa insanlarda, bu hakimiyet duygusu aynı zamanda eczane ve çalışanlarında da eczaneyle ilgili söz konusu olursa, işte bu aynı zamanda ya eczaneden yaklaşmaya ya da uzaklaşmaya itiyor. Dolayısıyla da insanların tüketim yapma, yani harcama duygusunu oluşturuyor. Aynı zamanda bütün bu duygusal yanıtlar ve çevresel uyarı sistemi müşteri olma, size olan aidiyet duygusunu zenginleştirme, geliştirmesiyle alakalı sonuçlar ortaya çıkıyor. Ve bu davranışlar sonucunda da siz eczanede bu ortamı ve psikolojik ve çevresel boyutu doğru kullanarak bütün bunları eczaneniz açısından avantaja çeviriyorsunuz. Peki insanlar bununla beraber neler sağlıyor? Bir kere eczanenizi keşfetmenizi, alışveriş zevki, işte çalışan personelinizle konuşma isteği ya da çalışan personelinizin ya da eczacımızla konuşma isteği sağlıyor. Dolayısıyla insanlar kendi planladıklarından daha fazla harcama veya tüketim yapabiliyorlar. Peki en önemli konu da neydi? Bu şekilde eczaneye tekrar geri gelme isteğini de ne yapmış oluyoruz? Zenginleştirmiş oluyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.